Hayırlı sabahlar. Zaman hızla akıp gidiyor. Ramazan-ı Şerif'in ortasını bulduk. Kutlar abinin ikinci vefat yıl dönümüne de eriştik. Bugün ikinci yıl dönümü. Kutlar abinin hayatı mücadeleyle geçmişti ve bu mücadelenin en çetinlerinden birini de 28 Şubat döneminde yaşamıştı. O dönemde ilahi ikaz dediği için depreme, 17 Ağustos depremine hedef olmuş, hücumlara uğramış ve 276 gün hapis yatmıştı. O süreçte yaşananlarla ilgili Kutlar abinin farklı zamanlarda, farklı mahfillerde yaptığı değerlendirmeler gazetemizde, broşürlerde, kitaplarda kayda geçirildi. Onlardan bir kısmını paylaşalım, hatırlayalım ve tarihin tekerrür olduğunun örnekleri olarak da ibretle değerlendirelim. Mesela o beyanlardan birisinde diyor ki, niye biz seçildik hedef olarak sorusuna cevap verirken, bana göre bunun sebebi 28 Şubat'tan sonra temel hak ve hürriyetler noktasında yapılan baskılara karşı çıkmış olmamızdı. Temel hak ve hürriyetlerin kısıtlanmak istenmesi, bizim de bu kısıtlamalara bazıları susmasına ve teslim olmasına rağmen susmadan, teslim olmadan bunlar yanlıştır, bunlar yapılmamalıdır, bunlar anayasaya göre de insanların vicdanlarına göre de yanlış hareketlerdir, bunlardan vazgeçilmelidir, bu yanlışlar düzeltilmelidir dememizdir. Bu sözlerimizden dolayı rahatsız olup bizlere, gazetemize ve şahsımıza direkt ya da indirekt yollardan uyarıda bulunanlar, bu işlerden vazgeçin, herkes sustu, siz niye konuşuyorsunuz diyenler oldu. Ama biz boyun eğip teslim olmadık ve bu hadiseler yaşandı. Bize bunlar yapılarak başkalarına da ibret olması düşünülmüş olabilir. Bu yolla onlara da gözdağı verilmek istendiğine şahsen inanıyorum. O zamanki baskılar o şekildeydi. Bu dönemde de daha önce farklı yayınlarımıza konu ettiğimiz baskılara maruzuz. Resmi ilanımız verilmiyor, kartlarımız gasp ediliyor, gri pasaport verilmiyor, yargı tacizlerine, troll saldırılarına hedef oluyoruz. Ve yine yayın konusu yapmıştık. KHK'lardan bahsetmeyin ki ilanınızı kesmeyelim. Telkinlerine de muhatap olduk. İşte tarih tekerrür ediyor demiştik ya. İşte onun ilginç <clears throat> örneklerinden, benzerliklerinden birisi bu. Kutlar abi diyor ki bizim çizgimizde kırık yok. 28 Şubat'tan evvel de hürriyetçi parlamenter sistemi savunduk. Parlamenter sistem. 28 Şubat'tan sonra da savunuyoruz. Gerçek manasıyla Türkiye demokratikleşene kadar da bunları savunmaya devam edeceğiz.
Yine bir başka değerlendirmesi, devlette görevli olanlar seçilmiş, tayin edilmiş ücretli insanlardır. Bunlar kralımız değil. Keyfe mayeşa istediği gibi hareket etme hakkına sahip değil. Bediüzzaman, bir millet cehaletle hakkını savunmazsa, hukukunu bilmezse ehli hamiyeti de müstebit yapar diyor. Temel hak ve hürriyetlerimize sahip çıkmazsak, demokratikleşmenin hayata geçmesi için bunlara sahip çıkanlara samimi olarak destek olmazsak, onlar da organize olmazsa ve bölük pörçük olursa hakim güçler istediği gibi bizi sopalar. Bu da insanlığa yakışmayan bir şey. Artık insanlık bunları aşmıştır. Biz böyle bir idareye layık değiliz. Millet olarak da değiliz. Tarihimiz, mazimiz itibarıyla da layık değiliz. Ve devam ediyor. Türkiye'nin bir numaralı problemi demokratikleşememektir. Ama biz hiçbir zaman demokratikleşmekten ümidimizi kesmedik. Ama bunun gerçekleşmesi için toplumun bu değerlere sahip çıkması lazım. İnsanlar yavaş yavaş uyanmaya başladı. Demokrasinin insanlık için, Türkiye için faydalı olacağı anlaşıldı. İnsanlık kervanı içinde izzetli, şerefli ve itibarlı bir üye olarak yaşamanın çok güzel bir şey olacağı ve bütün ekonomik problemlerin de demokratik sistem içinde çözülebileceği anlaşıldı. Dolayısıyla ben ümitliyim. Demokrasiyi ister takiye yaparak olsun, ister samimi olarak olsun isteyenler çoğaldı. Sanayiciler, sivil toplum kuruluşları, dindarlar da dahil olmak üzere bu yolda ilerleniyor. Hakim güçler direniyor ama onlar azınlıkta. Ve bu yoldaki ilerlemeler durmaz. Bence en kısa zamanda yine milli bir mutabakatla, milletin hür iradesiyle bu gerçekleşir. Şimdi bu bahsettiği hususlar 2002 seçiminden önce 28 Şubat döneminin en şiddetli olduğu dönemler idi ve 2002 seçiminde Türkiye bu mananın tahakkuk ettiği bir neticeyi sandıktan çıkardı. 28 Şubat'ın aktörlerini sandıkta tamamen tasfiye etti ve AKP'ye demokratikleşme umuduyla, adalet umuduyla oy verdi. Ama maalesef hep söylediğimiz gibi AKP 21. yılında ülkeyi bir tek adam rejimine mahkum ederek bütün bu ümitleri boşa çıkardı ve 28 Şubat'tan daha beter bir hale soktu memleketi.
Ama mücadele devam edecek. Demokratikleşme mücadelesi devam edecek. Adalet mücadelesi devam edecek. Ve 14 Mayıs'ta inşallah 3 Kasım 2002 seçimindekine benzer şekilde ondan daha güçlü bir mesajla demokrasi, adalet ve hukuk kazanacak. Temennimiz bu. Kutlar abi Avrupa Birliği içinde değerlendirmeler yapmış. Avrupa Birliği'ne girmek Türkiye'nin menfaatinedir. Bunu araştırmalar da ortaya koyuyor. İnsanlarımız bunu istiyor. Yani ne AB'ye girdiğimizde ülke bölünür, vatan bölünür, ne de Hristiyanlaşırız. Çünkü girenlerin hiçbiri kendi öz değerlerini kaybetmemiş. Millet, devlet bu değerlerini korumak için birleşirse o zaman sıkıntı olmaz. Yoksa imtiyazlı bir sınıf sadece ben bu değerleri korurum diye ortaya çıkarsa bu yanlış olur. Demokraside milli iradenin hakimiyeti var. Devlet millet için var ama öbür tarafta gruplar, çeteler hakim. Onlar hakimiyeti ellerinden kaçırmak istemeyeceklerdir. Ama bu mesut günün kısa zamanda geleceğine inanıyorum. İnşallah o günleri görmek bize de nasip olur. Kutlar abiye nasip olmadı o günleri görmek ama koyduğu teşhisler, tespitler bugün de aynen geçerliliğini ve tazeliğini koruyor. Şu anda çetelerin cirit attığı bir durumdayız. Ve bundan kurtulmak için de yine 14 Mayıs'ı millet olarak iple çekiyoruz. Kutlar abinin 17 Ağustos depremi için ilahi ikaz değerlendirmesi yapması sonrasındaki başlatılan linç kampanyasına paralel olarak DGM'nin harekete geçtiği ve Kutlar abinin gözaltına alındığı bir olay da olmuştu. Orada 24 saatlik bir gözaltı gerçekleşmişti. Ama tepkiler üzerine bırakılmıştı. Bu o hakkındaki mahkumiyet kararının verilmesi, kesinleşmesi ve infazından önce yaşanan bir gözaltı ve bırakıldığı zaman, o gözaltı 24 saatlik gözaltı sonrası bırakıldığı zaman yine gazetecilerin sorularını cevaplarken af konusunun sorulması üzerine şunları söylemiş. Herkes affı bekliyor. Affın daha geniş kitleleri içine alacak şekilde kapsamının uygun şekilde geniş tutulması herhalde daha iyi olacaktır. Çünkü bir beklenti içindeler. Fevkalade büyük bir sıkıntı var. Ümit ederim ki meclisimiz burada hür iradesini kullansın. Ben şu yanlışlığı da tasvip etmiyorum. Aslında devletin, milletin fertlerine işlenen suçları affetmeye hakkı olmaması lazım. Halbuki onları affediyor, devlete karşı olan suçları affetmiyor. Devlet kendisine yapılan suçları affetsin.
Şu anda da Türkiye uzun zamandır affı tartışıyor. Daha doğrusu af adı altında son süreçte 15-20 Temmuz sürecinde yapılan hukuksuzlukların yol açtığı mağduriyetlerin giderilmesini bekliyor. Ve Kutlar abinin 1999 Ekim'inde herkes affı bekliyor diyerek devamında söylediği şeyler bugün de geçerliliğini koruyor. Demek ki devlet cenahında gelinen nokta itibariyle değişen bir şey yok. Gündem aynı ama toplumdaki beklentiler de aynı. Bu vesileyle Kutlar abiyi bir kez daha rahmetle yad ediyoruz ve onun verdiği mücadele, birlikte verdiğimiz mücadeleyi yine son nefesimize kadar inşallah devam ettirme duamızı ifade ederek yayınımızı tamamlıyoruz.